Merhaba, başlamadan önce henüz 24 adımda bitirme setini almadıysan sınavyayın.com'u ziyaret edebilirsin. Eğer setle ilgili detaylı bilgi almak istiyorsan sağ köşedeki veya açıklamadaki linke tıklayabilirsin. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Bu sete başlamadan önce başlangıç denemesini çözerek seviyeni görmelisin. Öğrenme sürecini takip edebilmen için setin sonunda yer alan bitiş denemesini çözmeyi unutma. Başlangıç denemesinin video çözümlerine sağ üstte veya açıklamada yer alan linkten ulaşabilirsin. Şimdi seni hocamızla baş başa bırakıyorum.
Tekrar merhabalar. Ben İngilizce öğretmeni Melike Özşen. 20. adımla chores konumuza devam ediyoruz. Şimdi bilgi deposu kısmındayız. Bu ünitede arkadaşlar obligations, yani must, don't have to, should bu konuları göreceğiz. Şimdi must'la başlayalım. Bir şeyin yapılmasının gerekli olduğu durumlarda must'ı kullanıyoruz ve bu yapıdan sonra her özne için fiilin birinci hali kullanılır. Must kolay bir kullanımdır arkadaşlar. Aynı can ve should gibi kullanılır. Kendisinden sonra her zaman fiilin birinci hali gelir ve subject diyorum çünkü her özne, yani hangi özne olduğu kesinlikle fark etmiyor. He, she, it, I, we, you, they'den sonra her zaman must'ın kullanımı aynı ve kendisinden sonra verb one, yani fiilin birinci halini kullanıyoruz. Buradaki örneklere baktığımızda, for example, I must call my mom. She must wake up early this morning. You must stop when the light is red. Bakın hep bir obligation var, yani hep bir zorunluluk var. Bu olumlu formumuz. Negatif formumuzda nasıl yapacağız? Must not. Zaten olumsuz yapmak istediğimizde yardımcı fiile not getiriyorduk ve o şekilde bir kısaltma yapıyorduk. Burada da must not'ı birleştirdiğimizde mustn't oluyor. You mustn't play outside with your friends. Arkadaşlarınla dışarıda oynamamalısın. She mustn't call you by your name. O seni adınla çağırmamalı. Bakın hep bir obligation, bir zorunluluk var. Ağır bir anlam. You mustn't play outside at night. Gece dışarıda oynamamalısın. Peki biz bunları nasıl soru yapacağız? Nasıl soru yapıyorduk normalde? Yardımcı fiili başa alıyorduk. For example, you go to school every day. Do you go to school every day gibi. O do'yu başa alıyorduk yardımcı fiil olduğu için. Burada da yine aynı şey arkadaşlar. Yardımcı fiilimiz yani must'ı başa alıyoruz ve o şekilde soru yapıyoruz. For example, must you finish the project by the weekend? Hafta sonunda projeni bitirmek zorunda mısın? Must she go shopping to buy some milk? Biraz süt almak için Alışverişe gitmek zorunda mı? Must they be at school this morning? Bu sabah okulda olmalılar mı gibi. Şimdi have to'ya geliyoruz. Have to da yine must'a benzer bir şekilde zorunluluk anlamı için kullanılır. Ancak must'tan farkı, şimdi olumsuz olarak mustn't yapabiliyorduk, must'la not'ı birleştiriyorduk. Ancak have to olumsuz olduğunda biraz değişecek. Yani simple present tense, geniş zamanmış gibi davranacağız ve onu for example don't have to ya da doesn't have to diye negatif yapacağız. Hatırlayalım, I, we, you, they'den sonra don't'la olumsuz yapıyorduk. He, she, it'ten sonra doesn't'la olumsuz yapıyorduk. Bu kuralı kullanacağız arkadaşlar have to ile ve has to ile. Bakıyoruz. Olumlu cümlelerde you have to obey the rules. Bakın hep I, we, you, they'den sonra have to'yu, he, she, it'ten sonra has to'yu getiriyoruz. Değiştiği için have, has olarak değişiyordu geniş zaman hatırlayacak olursak. Kurallara uymak zorundasın. He, she, it has to be at school on time. O okulda vaktinde olmak zorunda. You have to inform us before the meeting. Yani toplantıdan önce bizi bilgilendirmek zorundasın. Negatifini nasıl yapacağız? Dediğimiz gibi don't have to ya da doesn't have to kullanmak durumundayız. I, we, you, they'den sonra don't have to, he, she, it'ten sonra doesn't have to'yu kullanacağız. You don't have to wake up early at the weekends because there is no school. Şimdi arkadaşlar don't have to dediğimizde bu must'tan farklı olarak anlamı çok çok daha farklı, anlamı değişiyor. Yani don't have to ve doesn't have to yapmana gerek yok anlamı veriyor. O yüzden burada öyle bir açıklama var. For example, you don't have to wake up early at weekends. Hafta sonları erken kalkmana gerek yok because there is no school. Çünkü okul yok gibi. She doesn't have to buy something for dinner or I don't have to buy anything for dinner because I have already bought. Yani akşam yemeği için bir şey almama gerek yok çünkü çoktan aldım gibi. We, you, they don't have to wait for others. Başkalarını beklemek zorunda değiller. Because they have already left. Çünkü çoktan gittiler. Peki nasıl soru yapacağız? Yine geniş zamanın kuralında olduğu gibi do ve does'ı başa getireceğiz. For example, do you have to go abroad? Yurt dışına gitmek zorunda mısın? Does she have to finish the school? Okulu bitirmek zorunda mı? Do you have to pay a fee? Yani bir ücret ödemek zorunda mısın gibi. Do ve does'ı başa getiriyoruz. Tabii hatırlayalım. I, we, you, they'de do'yu kullanıyorduk. He, she'de de does'ı kullanıyorduk. Şimdi zamanlara göre have to'nun kullanımı, bu çok önemli. Şimdi geçmiş zamanda have değişiyordu ve verb to olarak kullandığımızda have had oluyordu. O yüzden her zaman had to verb one olarak kullanmak durumundayız bunu. Had to olması aslında cümle kurulumunu kolaylaştıran bir durum. Çünkü Subject'imiz yani öznemiz ne olursa olsun I, we, you, they, he, she, it her zaman had to gelecek ardından ve verb one olacak. Peki gelecek zamanda nasıl kullanacağız have to'yu? Will have to olacak. Yine subject'imiz hangisi olduğu fark etmeksizin I, we, you, they, he, she, it will have to verb one olacak. For example, I had to wait outside. Dışarıda beklemek zorundaydım. Gelecek zamanda I will have to call her. Onu aramak zorunda kalacağım diyoruz. What about should? Should da arkadaşlar birine advice yani tavsiye vermek istiyorsak kullanıyoruz. Should have to'dan ve must'tan daha hafif bir kullanımdır. Bu yapıdan sonra her özne içinde fiilin birinci halini yani verb one'ı kullanıyoruz. Bakalım hemen. You should have breakfast. Kahvaltı yapmalısın. She should see a doctor. Doktora gözükmeli. You should finish the homework. Bakın kullanımı yine çok basit. Subject'ten sonra should geldi. Should'dan sonra da verb one'ı kullandık. Negatifinde nasıl yapacağız? Should not'ı birleştiriyoruz. Shouldn't oluyor. You shouldn't eat junk food. Junk food yememelisin. Abur cubur yememelisin. She shouldn't drink Coke. Kola içmemeli. They shouldn't drink cold water. Soğuk su içmemeliler. Peki question formda nasıl kullanacağız? Should'u başa alıyoruz. Ardından subject'imiz geliyor ve verb one'ı kullanıyoruz. For example, should you go to bed early? Yatağa erken mi gitmelisin? Should he buy some milk for the cake? Pasta için biraz süt mü almalı? Should you be at school early? Okulda erken mi olmalısın? Evet, şimdi sen kısmındayız. Number one. Our first question is about a sign. Yani bir tabelayla ilgili no swimming. So swimming is forbidden here. Yasak değil mi? So you blah blah swim here, it's risky. Burada yüzemezsin. Yasak. Bu yasak anlamını nasıl vereceğiz? Denizli ile. You mustn't swim here, it's risky. Şimdi have to yüzmek, yüzmek zorundasın olur. You can yüzebilirsin olur. You don't have to yüzmene gerek yok olur. O yüzden cevabımız D şıkkı. Number two. Children shouldn't, çocuklar ne yapmamalılar arkadaşlar? They shouldn't forget doing their homework. Yani ödevlerini yapmayı unutmamalılar. Değil mi? Burada bir advice, bir görüş var. O yüzden should'u kullanmışız. So it is D. Number three. Why did you stop me? Driver says. Neden beni durdurdunuz? Police officer says, you were driving fast. Hızlı gidiyordun. You, hangisini kullanmalıyız? Hızlı sürmemelisin diyecek. O yüzden cevabımız mustn't.
Hızlı sürmemelisin. Yani burada bir obligation, burada bir kural var. O yüzden cevabımız D şıkkı. Can I play games on my phone in class? Sınıfta telefonumda oyun oynayabilir miyim? Diyor Mira. And Larry says, of course not. Tabii ki hayır. You don't have to diyemeyiz arkadaşlar. Gerek yok olur. You should yapmalısın olur. You have to yine yapmak zorundasın olur. Mustn't yine kurallar için kullanıyorduk, yani obligation'lar için. O yüzden mustn't'ı kullanmak durumundayız. You mustn't use your phone in class. Yani sınıfta telefonunu kullanmamalısın. So it is A. Number 5. You gained a lot of weight. Gain weight kilo almak demek. Rebecca says, çok kilo aldın Mary diyor. I know, biliyorum. I should go on a diet. Yani bir diyete girmeliyim. Kendi advice'ından, yani kendi kendine tavsiye veriyor. I should go on a diet. Yani I shouldn't yapmamalıyım olur. I don't have to yapmama gerek yok oluyor. I mustn't kesinlikle yapmamalıyım olur. O yüzden cevabımız C şıkkı. Number 6. When I was in primary school, ilkokuldayken I blah blah wear a uniform. Üniforma giymek zorundaydım diyeceğim burada. Neden? Çünkü bakın burada past tense kullanılmış değil mi? Was dediği için. Yani ilkokuldayken ne? Hani geçmiş zaman var burada. Simple past var. O zaman bu conjunction'da, yani bağlaçlı cümlede ikinci tarafta da simple past'a devam etmem gerekiyor. O yüzden had to olacak. I had to wear a uniform. So it is C. Number 7. If my son keeps coming late, eğer oğlum geç kalmaya devam ederse I will blah blah talk to him. Şimdi burada will var arkadaşlar. Gramer olarak atalım bir. I will must olmaz. I will should diyemem. I will don't have to da diyemem. Yani will'in olmaması gerekirdi bunları bu şekilde kullanabilmem için. O yüzden I will have to, konuşmak zorunda kalacağım diyor cümlede. So the answer is C. Number 8. In some cultures, bazı kültürlerde you blah blah call the people with their first names, it's very disrespectful. Yani çok saygısızca. Demek ki bazı insanları ilk isimleriyle çağırmamalısın. Onlara öyle hitap etmemelisin. O yüzden mustn't olacak. Cevabımız C şıkkı. We have a lot of milk in the fridge. Yani dolapta çok süt var. You blah blah buy any more. Yani daha fazla almana gerek yok diyeceğiz burada. So the answer is D. Şimdi adım tarama testi 1'deyiz arkadaşlar. Number 1.
You drink cola, it's unhealthy. Yani kola içmemelisin çünkü sağlıksız. O zaman ne diyeceğiz burada? You shouldn't drink cola diyeceğiz. Çünkü you must içmek zorundasın olur. Yine have to da keza aynı şekilde. You don't have to drink cola, kola içmene gerek yok oluyor. Ama bizim vermek istediğimiz anlam çok daha baskın. Sağlıksız olduğu için içmemelisin diyeceğiz. So the answer is B. Number two. My sister's allergic to dairy products. Yani süt ürünlerine karşı alerjisi varmış kardeşimiz. So she blah blah eat anything made out of milk. Yani sütten yapılma hiçbir şey yememeli, değil mi? O zaman cevabımız B şıkkı olacak. She shouldn't eat anything made out of milk. So the answer is B. Number three. What household chores do you blah blah do at home? Şimdi arkadaşlar, hangi ev işlerini yapmak zorundasın? Burada bir do'muz var. Bakın, bu çok önemli. Burada bir do'muz olduğu için buraya her şeyi yerleştiremeyiz. Cevabımız C olacak çünkü what household chores do you have to do at home? Yani hangi ev işlerini evde yapmak zorundasın diyeceğiz. Buraya should'u, must'ı veya don't have to'yu yerleştiremeyiz. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Number four. You often have headaches. Sık sık başın ağrıyor. I think you should visit a doctor. Bence, I think, so I'm giving you an advice, yani bir tavsiye veriyorum. You should visit a doctor. Bir doktoru görmelisin, doktoru ziyaret etmelisin. So the answer is C. Number five. I'll lend you the money. Sana para ödünç vereceğim. And you blah blah pay me back till next month. Yani bir sonraki aya kadar bana onu geri ödemene gerek yok because I don't need it. Bakın, buradaki clue'umuz, yani ipucumuz çok önemli. Çünkü ihtiyacım yok. İhtiyacım olmadığına göre gelecek aya kadar bana ödeme yapmana gerek yok diyeceğim. O gerek yok anlamını nasıl vereceğim? Don't have to olacak. You don't have to pay me back. So the answer is D. Number six. Your dad is taking a nap. Baban uyukluyor. So you blah blah make so much noise, children. Yani çocuklar, ses yapmamalısınız bu yüzden. So the answer is B. You mustn't make so much noise. Number seven. Steven is asking a question here. So Tim says, I live alone. Tek başıma yaşıyorum. So I must cook dinner, lay the table and wash the dishes after dinner and do the laundry and ironing. Yani burada yaptığı chores, yani yaptığı ev işlerinden bahsetmiş.
O zaman ne soracak arkadaşlar Steven? What chores do you have to do at home? What chores do you have to do at home? Yani hangi ev işleri, evde hangi ev işlerini yapmak zorundasın? O da yapmak zorunda olduğu ev işlerini sıralıyor burada. So the answer is C. Number 8. So James says something and Jennifer says that's right. I need to sign up for a gym. Yani bir spor salonuna ne yapmam gerekiyor? Kayıt olmam gerekiyor. O zaman James muhtemelen kilosuyla ilgili bir şey söyleyecek burada. B seçeneğine baktığımızda you should be physically more active. Yani fiziksel olarak daha fazla aktif olmalısın diyor arkadaşlar. So the answer is B. Number 9. Which one is true according to the picture? Yani resme göre hangisi doğru? You must water the plants. Bitkileri sulaman gerekli. Bitkileri sulamak zorundasın. You must mow the grass. Çimi biçmelisin. You don't have to do the laundry. Çamaşırları yıkamana gerek yok. You should feed the dogs. Köpekleri beslemen gerekli. So the answer is D. Okay, number 10. Ruth says, don't you think it's necessary to finish the project before the weekend? Yani hafta sonundan önce projeyi bitirmemiz gerekmiyor mu sence? I agree. Katılıyorum dedi Doğa. I agree. I think we should start doing it as soon as possible. So the answer is D. Yani mümkün olduğunca çabuk yapmaya başlamalıyız. Agree dediği için. So the answer is D. Number 11. Lisa says it isn't allowed. Yani izin verilmiyor. Allow izin vermek demek. George says I'm really really sorry. Ne diyecek Lisa? You mustn't smoke in here. Yani burada sigara içmemelisin. İzin verilmiyor diyor. So the answer is C. Number 12. People blah blah smoke in public. Yani dışarıda insanların arasında sigara içmemeli because some people have asthma. Yani bazı insanların astımı var. O zaman içmemelisin gibi bir obligatory bir meaning, yani zorunlu bir anlam vereceksek o zaman mustn't'ı kullanıyoruz. People mustn't smoke in public. So the answer is D. Number 13. My mother blah blah cooked dinner for tonight. Yani bu akşam yemek yapmak zorunda değil because my father ordered pizza from the famous restaurant chain. Zaten babam pizza sipariş vermiş değil mi? O zaman yapmasına gerek yok anlamı vermek istiyorum. Should ve must gider. Peki arkadaşlar, don't have to mu kullanacağız, doesn't have to mu kullanacağız? Burası çok önemli. Çünkü my mother she değil mi? She olduğuna göre doesn't have to dememiz gerekli. I, we, you, they subjectlerinden bir tanesi olsaydı o zaman don't have to kullanırdık. So the answer is C.
Number 14. I have stomachache and I can't eat anything. Karnım ağrıyor ve hiçbir şey yiyemiyorum. I think you, bir tavsiye veriyorum. Bence doktoru görmelisin. I think you should see a doctor. So the answer is A. Number 15. Amelia is asking a question here. Soru soruyor. Josh da diyor ki no, I don't. I only set the table for dinner. Sadece akşam yemeği için masayı kurarım. Şimdi bakın, no I don't diye cevap verdiğime göre o zaman B, C ve D seçenekleri direkt gider. Çünkü benim no I don't diye cevap verebilmem için do'la bir soru sormam gerekiyor. Anlamına da bakacak olursak sorunun, do you have to do the laundry at home? Evde çamaşırları yıkamak zorunda mısın? Josh da diyor ki hayır, yıkamak zorunda değilim. Ben sadece akşam yemeği için masayı kuruyorum. That's my responsibility. Onun sorumluluğu buymuş. So the answer is A. This is my brother's birthday tomorrow, so we blah blah buy some presents and make a birthday cake for him. Şimdi yarın erkek kardeşimin doğum günü var. Bu yüzden ona hediyeler almalıyız. Ya da hediye almak zorundayız. The answer is must. So it is A. Number 17. The lesson starts really very early in the morning. Sabah çok erken başlıyor ders. So you blah blah go to bed late. Yani yatağa geç gitmemelisin. Bakın cümlenin de anlamını iyi idrak etmemiz gerekiyor burada. Yoksa olumlu bir obligation mı vereceğiz? Yani olumlu bir modal mı vereceğiz yoksa olumsuz mu olacak? Buna karar veremeyiz. Anlamını bilmezsek eğer cümlenin. So you shouldn't go to bed late. Yani geç yatmamalısın. So the answer is B. Evet arkadaşlar, şimdi yazılıya hazırlık kısmındayız. Biz birinci kısımda doğru olan seçeneği işaretleyeceğiz. The students be late for the school. Öğrenciler okula geç kalmamalı. The students mustn't be late for the school. Two, we must or mustn't obey the rules in the classroom. Sınıftaki kurallara uymak zorundayız, değil mi? Must. We be quiet in the classroom. Sınıfta sessiz olmalıyız. We must be quiet in the classroom. Number four, I finish my homework on Monday. The teacher will be angry. If the teacher is gonna be angry, yani öğretmen kızacaksa o zaman I have to finish my homework. Yani pazartesi günü ödevimi bitirmek zorundayım. Number five, the bank doors have to be closed at 6 o'clock. Yani saat 6'da banka kapıları kapanmak zorunda. The bank doors have to be closed. The students to go to school on Sunday. Pazar günleri okula gitmek zorunda değiller. O zaman don't have to go to diyeceğiz. So the answer is the second one. Şimdi ikinci kısımda must, mustn't, have to ya da don't have to'yu kullanarak cümleleri tamamlamamızı istiyor exercise bizden. Bakalım birinci soruya. I don't work at the weekends. Hafta sonları çalışmam. O zaman erken kalkmama da gerek yoktur. I don't have to get up early. Erken kalkmama gerek yok hafta sonları. <coughs> The baby is sleeping. Bebek uyuyor. O zaman sessiz olmak zorundayız. We have to be quiet. We have to be quiet. Tabii arkadaşlar burada bazen yani tek bir doğru seçenek de olmayabilir. We have to yerine mesela we must da diyebiliriz burada. O yüzden must dersek de yanlış olmaz. My brother works in a project. Erkek kardeşim bir projede çalışır. Vaktinde bitirmek zorunda. He must finish it in time. Vaktinde bitirmek zorunda. My home is near my office. Evim ofisin yanında. O zaman araba almama gerek yok diyeceğim. So I don't have to buy a car. I don't have to buy a car. Araba almama gerek yok. Number 5. Sınavlarda kopya çekmemelisin. You mustn't cheat in the exams. Yani sınavda kopya çekmemelisin. Bakın burada don't have to'yu kesinlikle kullanamazdık. Çünkü don't have to dersek o zaman sınavda kopya çekmene gerek yok gibi bir anlam olurdu. O yüzden mustn't cheat diyeceğiz. If you want to lose weight, kilo vermek istiyorsan exercise yapmalısın. You must do exercise or you have to do exercise. Burada should'u da kullanabilirdik mesela. You, let's say, must do exercise. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü kısımdayız. Aşağıdaki soruları parçamıza göre yanıtlayacağız. Şimdi Yasemin has to. What does Yasemin have to do? Bakalım Yasemin ne yapmalı? Yasemin, as a family, we should share our responsibilities and help each other because it makes our tasks easier. I have many things to do. Yapacak çok şeyim var. I have to wash the dirty clothes. So she has to wash the dirty clothes.
Kirli kıyafetleri yıkamak zorunda. So what about at the weekends? Hafta sonları ne yapmalı? At the weekends, I dust the furniture and vacuum the floors. Yani furniture, mobilyaların tozunu almalı ve yeri süpürmeli. She has to dust the furniture and vacuum the floors at the weekends. Yasemin doesn't have to. What doesn't she have to do? Ne yapmasına gerek yok arkadaşlar. Baktığımızda my brother must weed the garden. Yani kardeşi zaten bahçeyi temizliyor. Yani oradaki otları alıyor, değil mi? O zaman arkadaşlar bunu yapmasına gerek yok. So she doesn't weed the garden or trim the bushes. Yasemin's brother must. Erkek kardeşi ne yapmalı? Again, weed the garden. Yasemin's mother has to, ne yapmalı annesi? My mother is responsible for doing the ironing. So she has to do the ironing. She has to do the ironing. Ütüyü yapmak zorunda. Yasemin's sister. I can't stand hanging out the washing. Yani çamaşırları dışarı asmaya katlanamıyorum. So my sister must do it. Yani kız kardeşim bunu yapmak zorunda. O zaman Yasemin's sister has to hang out the washing. Yasemin's father must, babası ne yapmalıymış arkadaşlar? My father is responsible for cooking the meals. Yemekleri yapmaktan sorumluymuş. So, Yasemin's father must cook the meals or prepare the dinner and set the table as well, we can say. Yasemin has to, what does she have to do at school? I must obey classroom rules. Yani sınıf kurallarına uymak zorunda, değil mi? She has to obey the class rules or classroom rules. We say Yasemin mustn't. Ne yapmamalı arkadaşlar? I mustn't shout during class. Yani sınıfta bağırmamalıyım.
She mustn't shout in the class at school. Everybody in the family, yani ailedeki herkes bu taskları paylaşmalı, değil mi? Çünkü burada ne diyor? We should share our responsibilities and we should help each other. Birbirimize yardım etmeliyiz. O zaman ailedeki herkes birbirine yardım etmeli diyebiliriz. Everybody in the family has to help each other. Ailedeki herkes birbirine yardım etmeli. Evet arkadaşlar, 20. adımın sonuna geldik. 21. adımda genel tarama testimize devam edeceğiz.
Bu adımın konu bölümünün sonuna geldik. Şimdi çalışma defterinde bu adıma karşılık gelen soru bankasındaki konu testlerini çöz ve takıldığın soruların çözümlerine sınav video çözüm uygulamasından bak. Uygulamayı henüz indirmediysen açıklama kısmındaki linkten hemen ulaşabilirsin. Bir sonraki adımda görüşmek üzere.